Kanka sınava çalıştın mı? Ne sınavı kankası? Bugün matematik sınavı vardı ya. Bir kere o matematik ve matematik değil matematik. <sighs> Neyse kanka, sende kopya var mı? Yo. Kesin sınıfın en çalışkanı Bilge'de vardır. O da bugün yok. Hiç sanmıyorum. O kimseye kopya vermez. Hem zaten bizimle de konuşmaz ki. Aslında Bilge'ye acıyorum. Annesi ona doksan dokuz aldığında terlikle vuruyormuş. Ben doksan dokuz alsam annem benim istediğim her şeyi alır bana. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Ay çocuklar, inşallah bugün matematik sınavı yapacağımı unutmamışsınızdır.
Ben şimdi değil, tamam mı?
Bugün galiba bir tek Bilge yok sınıfta. Öğretmenim geç kaldığım için çok özür dilerim. Önemli değil Bilge. Hem ne demişler, iyi miyiz lafın üstüne gelirmiş. Ne dedi bu öğretmen şimdi anlamadım. Neyse ben sırama geçeyim. Acaba bu öğretmen ne dedi? Anlamadım bir türlü. Çocuklar, madem hepiniz sınava hazırsınız, hadi sınav kağıtlarını dağıtalım. Tamam. Kepeye kepeye. Kız, kepeye kepeye deyip duruyorsun. O ne? Kopya kopya, öğretmen anlamasın ama. Tamam. Bir, iki, üç. Adana, Adana, Adana merkez. Patlaya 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 herkes. Anladım. Bir, iki, üç, Adana. Sıkıntı yok. Limon, şarkıyı içinden söyle lütfen. Müzik dersinde değiliz. Savun öğretmenim. O limon. Bana daha fazla kopya lazım. Daha fazla kopya canavarı almam gerekiyor. Buldum buldum. Kız Ayşe baksana. Ne var kız? Düşürsene kalemini bir. He anladım. Ay arkadaşım dur sana yardım edeyim. Ay tamam. Şşt, dört beş altı. Bursa Ceyhan Denizli. Benden duymuş olma. Ay kız çok teşekkürler. Sıra geldi diğer yönteme. <gasps> Diğer yöntem aklıma kopya gelmiyor. Kopya kopya. En iyisi defterden bakmak. Tamamdır. Şu şöyle şu şöyle. Tamam böyle üç soruyu da hallettik. Sıkıntı yok.
Kız Elif baksana Elif. Elif.
Canım.
Of, ne var?
Kırılmış.
Kopya kopya.
Ah.
Her soru üç. Her soru üç mü?
Karnımız düşmüş.
Anlamadım.
Bak bir tane daha kaç.
Ceyhan mı her soru?
Bak.
Ehe ehe. Para para. on soruluk test altı sorusu çözüldüyse geriye kaldı dört soru. O zaman dokuz liram var. üç kere üç dokuz. üç tane kopya alsam bir soruyu da atarım kafadan. Bir şey olmaz. Al dokuz lira. D, C, D. Teşekkürler. Şimdi gelelim son soruya. Aa, bu soru çok kolaymış. A alanı otuz beş olduğuna göre C alanının ölçüsü kaçtır? Oho, bu çok kolay. Adana işte. Ne? Olamaz. onuncu soru iki tane sorudan mı oluşuyor? Oha, soruya gel. Ben daha ilkokuldayım. Bu soru ne? Demiş ki bir adam havuzu doldurmak için iki musluğu da açıyor. Bir havuzu bir saatte doldurduğuna göre iki de ikinci musluk da üç saatte dolduruyor. O zaman havuz kaç saatte dolar? Bu nasıl soru? Videomuzu izlediğimiz, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar sakın siz de benim yaptığım gibi kopya çekmeyin. Çok kötü bir şey. Yanlışınız size yanlışınız olsun. Bu arada kardeşime yeni bir tane video açtım. Zaten videodan kardeşime yeni bir tane kanal açtım. Adı L P S Bonişbon T V. Arkadaşlar hepsi büyük harflerle, zaten açıklamalar e, kısmında linkini bulabilirsiniz. Bu arada Bonibon'la Bonişbon'u karıştıran çok kişi var. Bonişbon, Bonibon değil. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.